Selamlar. Bugün tüp mide ameliyatımın kaçıncı günü? 21, 3 oldu. 24. günü. Bugün 21.10.2024, 27.09.2024'te ameliyat oldum. Ve biraz bu süreç hakkında bilgilendirmek istiyorum sizi. <clears throat> Daha doğrusu ne konuşacağımı da bilmiyorum. Şu an bütün gece uyumadım ve dün akşamdan beri hiçbir şey içmedim, yemedim. Su dışında bir iki yudum ayran içtim sanırım bu sabah. Şu an açım ama bayılacak gibi hissetmiyorum kendimi. Bu videoyu da yukarı çıkmaya üşendiğimden çekiyorum. Asansör bozuk ve 5 kat, daha doğrusu eksi 1'deyim, 6 kat. Yukarı çıkmak çok zor olduğu için biraz arabada oturmak istiyorum ve bu böyle bir videoyu da çekmeyi çok istiyordum. Ama bir türlü de çekemiyordum, çekmiyordum. Üşeniyordum büyük ihtimal. Yani utanıyorum da diyebilirim. Ben 189 küsür, 190 diyelim, öyle bir kiloda girdim ameliyata. Daha doğrusu şöyle, doktorum Onur Hoca, Onur Kesler, bir 15 gün öncesinden bir diyete başlatıyorlar seni. <clears throat> Ameliyatın öncesinde ki dediklerine göre içerideki yağlanmayı bir nebze daha olsun azaltalım ki içeride rahat çalışalım mantığıyla yaptı bunu. O günden bugüne eksi 24 falan olması lazım kilo bazında. Tabii yağdan kaybettim. Kastan 300 gram falan kaybettim. İşte 3,5 kilo su vesaire bir şeyler herhalde. Tam hatırlamıyorum, son kontrolüm geçen haftaydı. <coughs> Bir hafta geçti üstünden. Şimdi ilk başta tabii doktordan doktora çok fark ediyor. Kamera niye yamuk mu lan? Şu an değil herhalde. Doktordan doktora çok fark ediyor bu süreç. Dediğim gibi benimki 15 gün öncesinden diyete başlattı. Farklı doktorlar nasıl yapıyor onu bilmiyorum. Özel hastanede oldum. Optimet'te. Çok korkuyordum. Çok tırsıyordum. Çok heyecanlıydım ameliyat olacağım için. İşte yani şey diyordum, beni odada bayıltın öyle götürün ki ben bir şey anlamayayım diyordum ama hiç de korktuğum gibi değil.
Yani yüksek kilolarda olanlar, sürekli diyet yapanlar ve başaramayanlar için bence birebir bir çözüm. Çünkü ileride bu kilo işi daha da sıkıntıya sokuyor insanı. Ha, tabii ki de illa olun diyemem. Çünkü ben kimim ki? Yani o yüzden iyice araştırın. İyice bilgi sahibi olun. Doktorunuzu çok iyi araştırın. Bundan sonraki sürece adapte olabilecek miyim diye iyice bir düşünün. Çünkü süreç çok sıkıntılı geçiyor. Yani şöyle sıkıntılı geçiyor. Dediğim gibi bu süreç doktordan doktora fark ediyor. Ben şu an kendi sürecimi anlatacağım. 27 Eylül'de ameliyat oldum. Bir gün öncesinden yatış yapıyorsunuz. 26'sında yatış yaptım. İşte gerekli tahliller, kontroller, tetkikler yapılıyor. Olumlu veya olumsuz ona göre bir cevap veriliyor ameliyata. Olumlu çıktı. Bir gece hastanede kaldım. Sabah ameliyata hazırlandım.
Başım dönmesi normal mi?
Normal.
Ah.
Her şey normal şu anda.
Her şey normal.
Kafam güzel oldu biraz.
Ne diyor?
Kafam güzel oldu biraz. Yerime bakışlarını senin. Niye senin kuzusu?
Arda. Hadi.
Gelemiyoruz değil mi?
Görüşürüz.
Buradan ayrılıyor muyuz?
Aşağı kadar gelebilirsiniz ameliyathanenin kapısına kadar.
Gelelim. Tamam.
Fıstık mıstık yok mu? Boş gitmiyor bu.
Ne?
Yanına bir çerez fıstık boş gitmiyor bu. Yok. Bu ne? Baya sakinleştirdim.
Evet. Böyle.
Ameliyata girdim. Yaklaşık 1,5 saat sürdü benim ameliyatım. Öncesinde bir endoskopi yapıldı çünkü mideme. İçeride herhangi bir şey var mı yok mu diye bakıldı. Ondan sonra ameliyat yapıldı. Ameliyattan çıktığımda ağrı şöyle oldu. <clears throat> Şimdi içeride rahat çalışabilmeleri için karın bölgesini şişiriyorlarmış gazla. O gazı atmak çok sancılı geçti benim için. Bir belki de 3-4 saat ameliyattan çıktıktan sonra. Yani o şişlik burada, o gaz burada sıkıştığı için ciğerlere baskı yapıyor ve inanılmaz bir acı veriyor.
Ameliyat çabuk bitiyor da işte narkozu vermek, uyandırmak, getirmek.
Tam gidiyor geliyor tekrar. Amına koyayım. Aa.
Bütün hastaneyi de inletmişim. Buradan hepsinden özür diliyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Özellikle doktorum ve ekibinden. Ne oldu lan? Kendi kendine ışık yandı. Garajdayım şu an. Korktum ama <laughs> bir anda ışık yanınca. Neyse. O gazı atmak benim için çok sancılı geçti. Ondan sonra herhangi bir ağrım, sızım işte yoktu. Başkalarını dinlediğim zaman işte farklı farklı işte mide bulanmalar, işte ağrılar, sızılar olabiliyor. Bu kişiden kişiye değişebiliyor. Ama doktorum çok iyi olduğu için diye düşünüyorum ben. Çok tecrübeli olduğu için bu kadar ağrısız ve sızısız geçirdiğimi düşünüyorum. Tekrardan Onur Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Diyebilirsiniz, ne oğlum sen kimsin de buradan ya, videoda teşekkür ediyorsun falan filan diye. Haklısınız. Gayet haklısınız. Neyse, ondan sonra ertesi gün mesela sigara olayı çok düşündürüyordu beni. Sigara içebilecek miyim? Ne zaman başlayabilirim içmeye vesaire. Ameliyatın ertesi günü günde 3 tane hak verdi bana doktorum. Zaten ameliyattan 6 saat sonra yürümeye başladım.
Ciddi bir olay olmasaydı bayılmış gibi yapardım.
Çıkıp koridorda yürüdüm ki yürümem lazım ki içimdeki o gazı rahat atabileyim. Ne kadar çok yürürseniz o kadar iyi oluyor. Yürümelere başladım işte, ertesi gün dışarı çıkıp sigara içtim. İşte dışarıda biraz hava aldım, oturdum, geri çıktım. Ondan sonra cuma günü ameliyat oldum. Cumartesi bir sonraki gün işte yine dışarı çıkabildim. Pazar günü de tabii dediğim gibi bazı doktorlar ertesi gün mavi su veriyor. İşte hani kaçak var mı yok mu diye kontrol etmek için. Bana pazar günü verildi. Mavi su bildiğiniz mürekkep. Sulandırılmış bir mürekkep. Çok kötü bir tadı var. 4-5 kere onu içtim. Diren takılı oluyor zaten, fotoğrafları da eklerim diye düşünüyorum. Üşenmezsem. Direne işte herhangi bir sıvı kaçağı varsa direne dolacak. O diren de Allah'ın belası bir şey ya. Ne bir herhangi bir sıvı kaçağı, işte kötü bir sıvı atma falan olmadı Allah'tan bende. Ama şu kadar bir boruysa şu kadarı içimdeydi onun.
Oo.
Acıyor mu?
Oh.
Bayağı derinde.
Oh. Çok değişik bir his.
Eyvah.
Oh. Yok hani. Atıyorum 1 metre ise yarım metresi içerideydi karnımın. Onu çıkarırken o kadar böyle içim çekile çekile çıkarıldı. Acı yok ama böyle içim çekiliyormuş gibi, sanki midemi çıkartıyorlarmış gibi bir his vardı. 5 gün hastanede yattım toplam. Pazar günü drenim çıkarıldı. Normal akşamına da normal sıvı içmeye başladım. 15 dakikada bir bir yudum. İşte su, süt, laktozsuz. Bir de hastaneden özel elma suyu vermişlerdi bana. Harbi sıkım yani, öyle şekerli mekerli değil. Bildiğiniz elmanın suyunu sıkıp getiriyorlar. Hastaneden hastaneye değişebilir. Bunu kaç kere daha söyleyeceğim bilmiyorum. Ondan sonra pazartesi günü son kontrolüm yapıldı. Ve ben taburcu oldum. İlk sorduğum şey doktora, hocam dedim dışarı çıkabilir miyim akşam gezmeye? Dedi ki tabii ki de çıkabilirsin. Dedim ooo ne güzel lan dedim. Ben her gece dışarı çıkan bir insanım. Yani herhangi bir işte yürümekte bir problemim olmadı. Zaten gazı attığım için çok az bir gaz sıkışıyordu arada bir buramda. O kadar. Sıvı alımı taburcu olduktan sonra şöyle ilerledi. İşte su, meyve suyu, laktozsuz süt, light ayran, laktozsuz kefir ve çorba. Çorba dediğimizde işte atıyorum ben şöyle yapıyordum. Tavuk, patates, havuç haşlayıp suyunu ayırıp tavuklarını didip patatesini ezip güzelce hepsini suyla beraber blenderdan geçirip süzüp tekrardan blenderdan geçirip öyle içiyordum. Hala da yok. Hala içmiyorum öyle bir şey gerçi ya. Şu an hala sıvı dönemindeyim bu arada. Benim 24 gün sürecek. Hatta daha 27 gün sürüyor lan. Dolandırıldık lan.
Dolandırıldım la.
3 gün sonra püreye geçeceğim. Ya bu kadar konuşuyorum da inşallah kameranın açısı iyidir ya. Biraz daha şöyle yapayım. Hiç bilmiyorum, şu an arka kamerayla çekiyorum çünkü. Bunu açsam. Neyse.
Onları içiyorsunuz. Her öğünde 150-200 milim kadar bir sıvı almamız gerekiyor. Protein tozu, kendi doktorumun özel hazırlattığı içeriğiyle bir protein tozu kullanıyordum. Hala kullanıyorum da artık bıktım içmekten. Tadı o kadar kötü geliyor ki ilk başlarda oluyor lan çilekli milkshake gibi işte falan, Nesquik falan, oha falan. Heh, bak oha, aynen. Ondan sonra şimdi püre dönemine geçeceğim. Daha püre döneminde hiçbir tecrübem yok. Şu an ne içiyorum? 18 Ekim'de domates çorbasına başladık. Sadece domates suyu. İşte içine süt koyup çok az tuz atıp veya içine bir dilim peynir atıyorum. Onu içtim. Ondan sonra tarhana çorbası yaptım dün kendime. Bugün hala var. Daha doğrusu anneannem yaptı. Ellerinden öpüyorum. Baş tacısın anneanne. Kıymalı yine blenderdan çekip süzüp öyle bir tarhana çorbası. Çok azıcık tuz. Şu an sıvı dönemim böyle. 3 gün sonra sıvı dönemim bitecek. Püre dönemine geçtiğimde de birkaç hafta sürecek o büyük ihtimal. Yine bir 15-20 gün sürecek diye tahmin ediyorum. O süreci de biraz geçirelim. Ondan sonra yine güncelleme olarak paylaşacağım. Şu an eski fotoğraflarımla şu anki halimi çıplak bir şekilde iyi bakmak istemeyenler, izlemek istemeyenler izlemeyebilir. Zorla şey yapmayacağım size. Şu an dediğim gibi 20 eksi 23-24 kilolardayım. 190'la girdim. Şu an 167, 168 falan o civarda çıkıyorum. Aç karnına su işte veya sıvı aldığım zaman değişiyor. Büyük tuvaleti yapmayı unutun. Onu söyleyeyim sıvı döneminde. Çünkü katı olarak hiçbir şey almadığınız için katı çıkaramıyorsunuz. Sadece sıvı. Küçük tuvaletinizi yapabiliyorsunuz. İdrarınızı yapabiliyorsunuz. Vitaminlerinizi almaya çok dikkat edin eğer bu ameliyatı olacaksanız. Çünkü bağışıklığınız inanılmaz şekilde düşüyor. Ben taburcu olduktan 3-4 gün sonra bronşite yakalandım. Bronşit oldum. Nefes alamayacak duruma geldim. Hava takviyesi gerekiyordu. Hava takviyesi aldım. Anca öyle kurtardım. Umarım direksiyon çıkmıyordur. Direksiyon çıkıyorsa çok söveceğim çünkü eve gidince büyük ihtimal. Öyle yani içtiğim su miktarını da göstereyim. Bunu 2 gün önce aldım. Arabada duruyor. Yani bir anca şu kadar içebiliyorum.
Pardon. Fazla içtiğim zaman midem beni uyarıyor. Ya gaz yapıyor ya da geri çıkartıp burada ağrı yapıyor. Böyle değerli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım verdiğim bilgiler bir nebze de olsa işinize yarar. Çünkü ben internette çoğu araştırma yaptığım zamanlar bir tek Elif Yalçın'ı adam akıllı bilgi vererek izledim. Bilgi verdiğini düşünerek izledim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kilo çok kötü bir şey. Ben bunu geç fark ettim. Ben 6 yaşımdan beri diyet yapıyorum. Her sene düzenli olarak diyet yapıp bırakıyorum, yapıp bırakıyorum. Dediğim gibi düzenli olarak spor yapıp bırakıyorum, spor yapıp bırakıyorum, diyet yapıp bırakıyorum, diyetisyene gidiyorum bırakıyorum vesaire vesaire. Okulum bitti. Okulum bitince de böyle bir şey sokuldu benim aklıma. Böyle bir fırsat gelince de olmak istedim. Oldum. Şu an gayet iyiyim, mutluyum. Tavsiye ediyorum ama illa olun demiyorum. Çünkü beni takmayın yani kardeşim. Benim lafıma kanıp da gidip ameliyat olmayın. Teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki güncellemede görüşmek üzere. Bay bay.